Merhaba dostlar, Avatar Ateş ve Kül'ü ön gösterimde izleme fırsatı buldum. Disney sağ olsun. Hasta hasta da olsa bir video çekmek istedim. Önden spoilersız, spoilerlı video daha sonra gelecek, tartışacağız filmi. Eğer bir Avatar fanıysanız, diğer iki Avatar filmini beğendiyseniz buna da bayılacaksınız. Avatar'a CGI'ları, görselleri ve işte IMAX'i ya da sinemayı en iyi kullanan film. İşte abi diğer filmlerden biz anlamıyoruz. Avatar geldiği zaman teknolojinin nereye geldiğini anlayabiliyoruz ve ben görsel olarak James Cameron'un o tertemiz çekimlerini, aksiyon sahnelerini görmek istiyorum falan diyorsanız yine sizi tatmin edecek bu film. Kesinlikle ilk ikisinden çok daha iyi CGI'lar, çok daha iyi görseller var. Kesinlikle yine sinemada izlenmesi gereken bir film. Asla evde izlenmemesi gereken bir film. Televizyonunuz ne kadar büyük olursa olsun hayır abi, bir sinema değil tabii ki. 3D'yi yine iyi kullanan bir Avatar filmi. Bazı CGI sahnelerini ağzım açık izledim. Motion capture olayını baya baya abartmışlar. Artık baya gerçek gibi hissettiriyor. Hiçbir sekansta ya ben şu an CGI bir film izliyorum demedim açıkçası. Oyuncuları bile artık tanıyabiliyorsunuz yüzlerinden. Gözeneklerine kadar görebiliyorsunuz. Yani Thanos'un Infinity War'daki yakın çekim CGI'ları ne kadar iyiydi onu düşünün ve bütün filmi öyle düşünün yani. Orada sadece Thanos iyiydi çünkü diğer taraflarda patlaklar çok vardı. Avatar filmlerinde ise hepsi çok iyiydi. Yine burada çok çok iyi aksiyon sahneleri, çok temiz aksiyon sahneleri var. Bir de Avatar seviyorsanız sizi zaten götürecek bir cümle kuracağım. Aralarında en aksiyonlu olan buydu Avatar filmlerinden. Böyle belgesel vari sahneler yine vardı ama diğerleri kadar uzun değildi. Bu film benim favorim oldu ama şunu söylemem gerekiyor. Filmin aldığı bazı kararları sevmezseniz bu film üçü arasında sizin için en geriye düşebilir. Severseniz en iyisi olabilir. Bence ortaya koyacak çok insan yoktur. Öyle bir film. Çünkü gerçekten çok salak kararlar var, çok cesur kararlar var ve çok cesur karar alacakken bundan döndüğü sahneler çok var. Yani konu olarak yine diğer ikisiyle aynı. Sky People geliyor. Bizim Navi'ler onlarla savaşıyor. Doğa, yani Pandora'nın doğası Eywa bizimkilere yardımcı olacak mı, olmayacak mı? Toruk Makto liderlik edecek mi, etmeyecek mi? İnsanlar işte Pandora'ya zarar veriyor. Bizimkiler onlardan intikam almaya çalışıyor falan filan. Çok ufak değişikliklerle 3 filmdir aynı şeyi izliyor muyuz? Evet, izliyoruz. Yani bir şey anlatmaya gerek yok. Her şey açık ortada. Görünen köy kılavuz istemez. Ama gel gelelim Avatar serisi benim gibi yani Avatar'ı sevenler zaten bu filmi klişe olduğunu ya da konusunun çok böyle muhteşem olmadığını biliyor. Ya da oyunculukların çok muhteşem olmadığını, repliklerin çok muhteşem olmadığını biliyor. Ama Avatar'a gitmenin asıl amacı her zaman sizi bu dünyadan alıp Pandora'ya götürmesidir. Yine aynı şeyi yapıyor. Ben sıkılmadan 3 saat 20 dakika oturdum, izledim ve ara da yoktu yani ön gösterimde. Ona rağmen Su gibi aktı gitti. Zaman geçti. Bunu da her film yapamaz. Bu zor bir şeydir. Bazen 1,5 saatlik filmde bile sıkılırsınız ama Avatar'da kesinlikle zaten görsellere bakmaktan ağzım açık bir şekilde zaman o kadar hızlı geçiyor ki anlamıyorsunuz. Loak'ın karakteri çok güzel gelişiyor bu filmde. Spider'ın karakteri çok güzel gelişiyor. Jake Sully'nin karakteriyle ilgili çok acayip kararlar var. Yani verilse çok cesur olacak, verilmese saçma duracak. Böyle ikilemde bırakan kararlar var. Quaritch'in karakteri iki boyutlu olmaya devam ediyor ama nasıl oluyorsa hala en ilginç karakterlerden bir tanesi de olmaya devam ediyor filmde. Yeni bir villain'ımız var. Ateş kabilesinden trailerlarda görmüşsünüzdür zaten. Varang karakteri. O da bayağı ilgi çekici. Güzel, diğerlerinden bu filmi farklı kıran tabii ki 3-5 tane şey var. Genel konsept olarak birbirlerine benzeseler de üçü de birbirinden aslında farklı tabii ki. Ben bu filmin kattığı farklılıkları sevdim. Daha kovalamaca gibi hissettirmesini sevdim. Daha aksiyonlu olmasını sevdim. Görsel efektlere ve CGI'lara bayıldım zaten. O yüzden cebinizde paranız varsa gidecek film arıyorsanız ki uzun sürede bir şey gelmeyecek zaten. Avatar'a kesinlikle sinemada gitmenizi öneririm. Onun dışında da abone olup beğenip paylaşmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
You need me.